Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Criminal Enterprises güncellemesiyle birlikte oyundaki heistlara getirilen bekleme süresi ve Cayo Perico heist nerf'ü nedir? Bunun ayrıntılı ve açıklayıcı bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Evet, özellikle yeni güncelleme geldikten sonra gözlemlediğim kadarıyla birçok kişi heistlara getirilen bu bekleme sürelerinin farkında değil ya da ne kadarlık olduğunu tam olarak bilmiyor. Ayrıca Cayo Perico heist'ine da ekstradan getirilen yetmiş iki saatlik bir bekleme süresi bulunuyor. İşte bu videoda da tam olarak bunları ele alacağız ve hepsinin mantığını videonun sonunda da anlamış olacağız. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Öncelikle bekleme süresinden bahsedeyim. Biliyorsunuz ki oyunda bir sürü heist bulunuyor ki bunlardan bazıları Lester'ın Heist serisi, Doomsday Heist, Diamond Casino Heist ve Cayo Perico Heist. İşte artık oyunda bulunan herhangi bir heist'i bitirdiğimiz zaman eğer heist'i iki, üç ya da dört kişiyle yani grup olarak bitirdiyseniz gerçek hayattaki süreyle kırk sekiz dakika, solo yani tek başınıza bitirdiyseniz de yüz kırk dört dakika yani iki saat yirmi dört dakikalık bir bekleme süresi tetikleniyor. Bu bekleme sürelerinin içerisindeyken de oyundaki hiçbir heist'i yapabilmeniz mümkün olmuyor. Ancak bekleme süreleri bittikten sonra tüm heistleri tekrar kurabilir ve oynayabiliyor oluyorsunuz. Oyundaki heistlara getirilen bekleme süresinin mantığı bu şekildeydi. Şimdi de isterseniz Cayo Perico heistini nasıl zor modda açabileceğinizi anlatayım. Aslında fazla bir şey değişmedi. Eskiden hatırlarsanız Cayo Perico heistini bitirdikten sonra yaklaşık bir on beş dakika sonra Pavel bize bir S M S atıyordu ve heist'e tekrar başlayabileceğimizi belirtiyordu. Ve eğer bu S M S geldikten sonra gerçek hayattaki süreyle kırk sekiz dakika içinde heist'i başlatırsak işte o zaman Cayo Perico heistini zor modda başlatmış oluyorduk. Bu özellik de aslında aynen devam ediyor. Fakat tek fark artık heist'i bitirdikten sonra bekleme süresi getirildiği için işte o bekleme süresinin bittiği andan itibaren kırk sekiz dakika içinde heist'i başlatırsanız yine heist'i zor modda başlatmış oluyorsunuz. Bunu şu şekilde örneklerle açıklayayım. Diyelim ki siz Cayo Perico heist'ini iki, üç ya da dört kişiyle yani grup olarak oynadınız ve heist'i bitirip adadan geri döndünüz. İşte şu an hepinizin kırk sekiz dakikalık bir bekleme süresi başlıyor. Dediğim gibi bu bekleme süresi içerisinde heist'i başlatamıyorsunuz. Ve doğal olarak tabii ki Pavel de bu sürenin içerisinde heist'i tekrar başlayabileceğinize dair size bir S M S atmıyor. Bu kırk sekiz dakikalık bekleme süresi bittikten sonra da heist'i kırk sekiz dakika içinde kurarsanız heist'i zor modda başlatmış oluyorsunuz. Bu grup olarak oynadığınızı varsayarak anlattığım bir örnekti. Şimdi heist'i tek başınıza yaptığınız durumda ne olduğuna bir bakalım. Örneğin siz Cayo Perico heist'ini tek başınıza yaptınız ve heist'i bitirip adadan geri döndünüz. İşte siz şu an heist'i tek başınıza tamamladığınız için iki saat yirmi dört dakikalık bir bekleme süreniz oluyor. Bu bekleme süresi içerisinde de Pavel size S M S atmıyor ve doğal olarak da heist'i başlatamıyorsunuz. Bu iki saat yirmi dört dakikalık bekleme süresi bittikten sonra Pavel size S M S atacak ve heist'i tekrar yapabileceğinizi belirtecek. Eğer bu S M S'ler itibaren de kırk sekiz dakika içinde heist'i kurarsanız işte o zaman heist'i zor modda başlatmış oluyorsunuz. Umuyorum ki bu iki örnekte herkesin aklındaki soru işaretleri kalkmıştır. Şimdi de gelelim Cayo Perico heist nerf'ine. Rockstar güncellemeyle birlikte heist'lere sadece bekleme süresi getirmedi. Bir de ekstradan Cayo Perico heist'ine gerçek hayattaki süreyle yetmiş iki saatlik ayrı bir bekleme süresi getirdi. Şöyle ki Cayo Perico heist'ini grup ya da solo fark etmeksizin bitirdikten sonra yetmiş iki saatlik bir bekleme süresini Tetikliyorsunuz. Bu bekleme süresinin içerisindeyken de heist'te çalacağınız ana hedefin değerli olma olasılığı düşüyor ancak ana hedefinize bağlı olarak ikincil hedeflerin daha değerli olma olasılığı artıyor. İkinci hedeflerden kastım heist sırasında çantamıza topladığımız altın, para ve ot gibi şeyler arkadaşlar. Bunu da isterseniz yine örneklerle anlatayım. Öncelikle diyelim ki siz bu yetmiş iki saatlik bekleme süresinin içerisinde değilsiniz ve Cayo Perico heist'ini yapacaksınız. Bu durumda sizin heist esnasında değerli hedef çıkarma olasılığınız şu an ekrana yansıttığım şekilde olacak. Ruby Necklace ve Bearer Bonds adındaki ana hedefi çıkarma olasılığınız yüzde kırk, Pink Diamond'da yüzde yirmi ve son olarak da Tequila'yı çıkarma olasılığınız da yüzde sıfır olacak. Bu dediklerim bu yetmiş iki saatlik bekleme süresi yokken geçerli olan değerler arkadaşlar. Şimdi diyelim ki siz Cayo Perico heist'ini solo ya da grupça tamamladınız ve bu yetmiş iki saatlik bekleme süresinin içerisindesiniz. İşte bu aşamada eğer heist'i kurarsanız heist'te değerli ana hedef çıkarma olasılığınız şu an ekrana yansıttığım şekilde olacak. Tequila'yı yüzde altmış, Ruby Necklace ve Bearer Bonds'u yüzde on beş ve Pink Diamond hedefini de yüzde onla çıkarma şansınız olacak. Gördüğünüz üzere bu yetmiş iki saatlik bekleme süresinin içerisindeyken değerli ana hedeflerin çıkma olasılığı düşürülmüş durumda. Ancak burada da Rockstar şöyle bir güzellik yapıyor. Eğer bu yetmiş iki saatlik sürenin içerisindeyseniz belirli hedefleri çıkaranlar için ikinci hedeflerin daha değerli çıkma olasılığını arttırıyor. Bunun da bilgisini şu an ekrana yansıttım. Eğer bu yetmiş iki saatlik bekleme süresinin içerisindeyken Tequila hedefini çıkardıysanız ikinci hedeflerin daha iyi çıkma olasılığı yüzde yirmi, Ruby Necklace için yüzde on ve Bearer Bonds ana hedefi için de yüzde beş oranında olacak. Pink Diamond, Madrazo Files ve Panter heykeli için bu konuda bir iyileştirme bulunmuyor. Şimdi tüm bu öğrendiğimiz bilgileri toplamamız gerekirse özellikle Cayo Perico heist'ini solo yapmaktan ziyade en azından yanınıza bir kişi daha alıp yapmak çok daha iyi olacaktır. Zira grupça olarak yaptığımızda kırk sekiz dakika gibi daha az bir bekleme süresi bulunuyor. Bu arada bu bekleme sürelerini oyunda görmek için bir seçenek bulunmuyor. Dolayısıyla heist'leri bitirdikten sonra eğer ne kadar süre kaldığını merak ediyorsanız heist'i bitirdiğiniz zamanı bir kenara not edebilirsiniz. Açıkçası bana soracak olursanız Cayo Perico heist'ine gelen bu nerf sanıldığının aksine çok daha iyi sonuçlara sebep olabilir. Nedenine de bakacak olursak artık diğer görev ve heist'larda yanımıza daha fazla oyuncu bulabiliyor olacağız. Son olarak da oyunda bulunan halen en iyi para kasma yöntemi bu bekleme sürelerini de hesaba kattığımızda yine de kesinlikle Cayo Perico heist yapmak diyebilirim. Evet, böylelikle hep birlikte oyuna gelen bu bekleme süreleri nedir bunları öğrenmiş olduk. Eğer aklınıza bir soru kaldıysa bunları aşağıdaki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. O zaman videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.